Şeyler araba yapmış.
Çanakkale Köprüsü. Ay Çanakkale'deyiz değil mi artık?
Bunlar akacak insanlar seve seve geçecek.
Aynen öyle.
Çok güzel ışıklar yanıp sönüyor.
Geminin sesine geldi.
Ya bizim gemiye bindiğimiz yer buralar değildi. En sondan biniyorduk.
En sondan mı?
Yani buradan gidiyorduk.
Şeyin en sonu mu?
Evet.
Lütfen.
Çok güzel.
Ay bilmiyorum, o kadar karıştırıyorum her yeri.
Biz, biz ne, nereden? Plakayı mı tanıyacak adamlar? Nasıl oluyor bu iş? Online aldın sen bileti.
Tabii tabii.
Plakayı tanıyacağım.
Deniz az bir şey gözüküyor.
Var zamanımız daha yavaş gidiyoruz. Sen
Zaman tilsifet.
Evet, iyi geldik.
Yolumuz da, yolumuz da azaldı zaten.
Nasıl olsa.
Deniz çok güzel.
Kendisini alabilse.
Alabilse, gezebilse.
Et yese.
Ne olur ya. Suriyeliler olmasa, Araplaşmasa.
Ay uçak yine kaydı durduruyor.
Esad çağırıyor güya ülkeyi ama. Ay ay çok zor. Çocuklar ne yapacak çocuklar?
Elektrik şeyleri.
Evet.
Ne diyor? Gempaş mı? Nereden ineceğiz?
Gestaş.
Gestaş. Özlemiş.